Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Şimdi bunu açalım. Hile. <laughs> Hile kesin hile. Yok hayır yani Odin'in karşılığı o değil. O sayı değil, anladın mı? Odin'le o kadar taradım ben o adamı. Tek mermi gelmiş olması imkansız gibi bir şey.
Gidiyorum.
Belki base'e gelirsin. <laughs> Neden bilmiyorum.
Hem çıktı.
Dikkat dikkat.
Şimdi şu Raze üstten pikliyor. Hoş geldin takipçin, teşekkür ederim. Allah seni ne etmesin. Senin sokağına F'ye basıyorum. Allah seni alsın. Allah seni alsın. <laughs> Ya ben gerçekten söylüyorum. Korktum lan. Aa, teşekkür ederim güzel dileklerin için. <laughs> Bu adamlar beni korkutmaya oynuyor.
Ben hepsini parçaladım.
<laughs> Korktum.
Siz arkamı dönün.
Hayır ben diyorum ki herhalde tek başına Reis burada oynuyor, anladın mı? Bir anda bir baktım orası bir kalabalıklaştı. Bu sevdamız ama sen ağla öldün. Beni onlara verme.
Yem çıktı.
Abi şaka mı? yüz kırk beş ne? yüz kırk beş ne ya? Odin alacaktım ben. dört kişiler mi? Evet dört kişiler bir de adamlar. Oğlum adamlar dört kişi ama hala alamıyoruz ya ısrarla. <laughs> Bu Phantom'la yüz kırk vurmak yani daha içler acısı.
Dondurma ister misin çocuk adam?
Teşekkür ederim Thompson, hoş geldin.
Dondurma ister misin çocuk adam?
Üç dondurma içmen için teşekkür ederim.
Dondurma ister misin çocuk adam?
Şimdi Sage'in ultisi var ama beni kaldırmaz kesin değil mi?
Yumurta var mı sen?
Bir sen
Dolduruyorum.
Vuracağım mı bugün Sage?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Adamı yüz kırk beş vurmuşum. beşi kim vurdu? Kayıp Sage böyle kaldır. Neyse son ele geldik. Niye Vandal'ı yere atmış bunlar? Aa, teşekkür ederim.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Mermi ben de söyleyeyim.
Spike A'da düştü.
Şunu açmanın zamanı gelmiş. Para verme. Bak bak. Bak bak.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Çok eğleniyorum ya. Abi Yoru çok eğlenceli, çok toksik bir çarmış.
Çekilin yolumdan. Taraf değiştiriliyor.
Oraya o kadar odaklanmış ki beni fark etme. Ama çok iyi bir andı yani hani gerçekten onu klip almadın nasıl? Onu klip alman lazımdı ya yani. Herkesi vurdum ya.
Peşinde koşmak bile her şey seninle güzel.
Hoş geldin. Takip için teşekkür ederim. Çarı bilmiyorum bu arada yani şey yapmayın.
Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım tek bir gün yeter bana.
Ben de şunu alırım. Ne lan? Reis burada.
Spike B'de düştü.
Geçit kapandı. Yük yok. Yük, yük yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi şaka mısınız ama ya?
Spike yerleştirildi.
Hoş geldin bu arada.
Zıplayalım.
<laughs>
Yem çıktı.
Her şey seninle güzel.
Bir düşman kaldı. Geberdi.
Şaka gibi bir takım. Ah. Yanlışlıkla E attım.
Aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel. Bu yağmur, kar bile. Yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile.
Ya ben map'i sevmekten değil, ben şu an Yoru'yu deniyorum da. Yoru'yla çok <laughs> eğleniyorum.
Hadi bunu bir taçlandıralım. Biri bunu alabilir.
Koş koş, yanlışlıkla E bastım orada ya. Onu basmasam alırdım ele. Adam beni vuramadı çünkü iki saat. E, A bomboş arkadaşlar. <laughs> Bu oyun böyle oynanmıyor. <laughs> Neyse ben üste çıkayım bari. Ya da üste ayak izimi atayım. Bu ne? Aa. Aa, böyle bir şey varmış, biliyor muydunuz bunu? Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur.
Gidiyorum.
Bak bak. Aa, kör olmadı. Duruyorlar.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Evet evet, ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ama.
Birden fazla düşman B'de.
Portalın kapanması lazım.
Geçit kapandı.
Heh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha! Hiç yoru oynamadım. Ben de ilk kez oynuyorum.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Odin'le oynayan adamı arkalamak kadar <laughs> iğrenç bir şey yok bu arada ya. E'sini atsa ya.
Etkisiz.
Çözemeyecek ya. Bari kill vermeseydi hocam.
Dünyalarını karart.
Ama çok eğleniyorum yani şu an, onu biliyorum. Odin'e de tabanca atmazsın. Değil mi? Git oradan Odin'i al. E'ni at. Hani bir şey yap yani, anladın mı? Bence bunlar bu ele'ye gelecek.
Yem çıktı.
E etkinleşmiyor bu. <laughs> Şuradan Viper'ı kör edeyim mi?
Seni sevmiyorum dedim, Yalandı, istemiyorum artık palavra. Spike B'de düştü.
Çok korkuyorum şu an.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
Gidiyorum.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder,
Açtım ultiyi.
Bu iş bende.
beni böyle ortalarda bırakma. Ellerimde çiçekler,
Ama burada değiller.
Geri geldi.
sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma.
Burada biri öldü. Nasıl burada değiller?
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda
Geçit kapandı.
Nasıl burada olmayabilirler? Arkamdaki öldü ki.
Zıplayalım.
Spike yerleştirildi.
Ha, şimdi nerede bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel bul işte. Abi ne yapayım ki ama eğleniyorum ben. Şu an çarı deniyorum ben. Çar aslında alışılsa bayağı toksik bir çar. Onu fark ettim. Lan görmedim Jet'i. Oğlum arkamda adam öldü tamam mı? <laughs> Ama algılayamadım. Abi hayır F beş değil kesinlikle ya. Eğleniyorum ben şu an. Bir ele alsak yeter var ya. Gaza geleceğiz bir ele alsak da. Bir ele alamıyoruz biz <laughs> şu an, sorun orada. Teşekkür ederim bu arada <laughs> bir limon için. Yalandı.
Gidiyorum.
Gitme gitme gitme, dur orada. Gitme işte ya. Kafa. Kör oldu demiyor ya bunda. O bir tık üzücü. Ne yapıyor Yaren? Mouse hareket ediyor mu? Bağlantısı koptu uyarısı veriyor. Bu arada ben map'in hiçbir şeyini bilmiyorum.
Spike yerleştirildi.
Ne eksik? Niye sizi A F K izletiyorsam? Ne kanka? Tüm, şimdi tüm adamları göremeyeceksin ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Şimdi ben sana. Adamlar B'de, bizimki A gidiyor. <laughs> Kanka B.
<laughs> Evet evet, kör oldu demeli yani bence. Ben orada kimin kör olup olmadığını bilemem çünkü. Ne yapıyor bu? Ne yaptı bu? What the fuck? Gene öldü bir de.
Tereddüt yok. Hazırız.
Dur ya. Hadi Ghost oynayalım. Sonraki el tam çekelim.
Aç zülfünü, gözlerini göreyim.
Çekilin yolumdan.
Gözlerinin içi güler mi göreyim. Tut elimi bakalım, yan yana yürüyelim. Yanaklarındaki kırmızıyı seveyim. Böyle de yaşı olunmaz ki güzelim.
Zıplayalım.
Aç saçlarını aç.
Ya ama abi hiç kimse mi de bakmıyor. Yaren bence oyuncu değil mi? Tam bir oyuncu şey yani böyle.
Böyle de yaşı olunmaz ki güzelim.
Bir herkes her yerde ölüyor şu an. <laughs> Kimin nerede öldüğü, ne olduğu belli değil ha. Mesela Reis'in ultisi var, asla kullanmadı. Ama o bizim birim atıyormuş. Allah kahretmesin <laughs> seni birim.
Spike yerleştirildi.
Ben de diyorum bir şey var.
Dudağının kenarı
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne yapıyor?
oynasın da göreyim. Bir gülümsemene dünyayı vereyim.
Ne yaptı bu?
Akşam güneşi parlar imiş güzele, yarime değil
<laughs> Abi A gitmek istemiyor ya Reis ısrarla. Israrla ama hani böyle.
yaşı olunmaz ki güzelim.
Bir düşman kaldı.
Aç saçlarını.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adamın nerede olduğunu biliyorsun bak. Yani gitmedin, anladım, gitmedin.